Merhaba, ben operatör doktor Tuğba Kurt. Bugün sizlerle bebeklerde sık gördüğümüz gözyaşı kanal tıkanıklığı hakkında konuşmak istiyorum. Bebeklerde gözyaşı kanal tıkanıklığı aslında doğumsal bir anomali olup bizim gözyaşı kanalımızın eksik rekanalizasyon problemidir. Yani aslında bizim göz pınarımızdan burun içerisine bağlayan bizim incecik nazolakrimal kanal dediğimiz bir kanalımız var. Ve bu kanalda bir zarla doğuyor çocuklar. Ne zaman bulgu verir? Daha çok gözyaşı bezinden sekresyon üretilmeye başladığı zaman, bu da takriben dört altı hafta içerisinde oluyor. Gözyaşı kanal tıkanıklığı olan çocuklarda gözde sadece sulu bir görünüm olabileceği gibi sık sık tekrarlayan akut iltihap ataklarıyla da hastalar gelebiliyor. Böyle sarı yeşil çapaklanmaları da olabiliyor bu çocukların ve bunu çok sık yaşıyorlar. Çünkü aslında bizim orada var olan, açık olması gereken gözyaşı yolumuz açık olmadığı için orada biriken gözyaşı salgısında bir süre sonra bakteri üremesi oluyor ve kesede iltihaplanma, hatta gözyaşı kesesine masaj yapıldığı zaman keseden iltihap çıkması gibi durumlar karşılaşabiliyor aileler ve bunu onları öneriyoruz ve öğretiyoruz. Bir gözünde yok, bir gözünde var ya da her iki gözünde birden olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Çapaklanmaların güzelce kaynamış ılımış suyla temizlenmesi gerekiyor. Antibiyotikli damlalarla desteklenmesi gerekiyor ve masaj çok önemli. Gün içerisinde üç dört kez, on on beş kez olmak şartıyla burun köküne masajı öğreterek ailelere bilgi veriyoruz. Ama artık çocuk bir yaşına geldi ve hani bu gözyaşı kanalı hala daha tıkalı, açılmadıysa bu sondalama dediğimiz probing işleminde de gecikmemek gerekiyor. Çünkü ameliyat başarımızı etkiliyor. Bu dışarıdan kesi olan bir ameliyat değil. E, ufak bir kısa süreli bir anestezi altında bebeklerin gözyaşı kanalına bir sondayla girip aslında orada açılmış olması gereken o zarın e, açılması işlemi. Hepinize sağlıklı günler dilerim.